Gaziantep başta olmak üzere Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da yetiştirilen Antep fıstığının hasadına Kilis'te de başlandı. Kilis'te fıstık üreticileri ağaçlara merdivenle çıkarak kızarmış fıstıkları topluyor. Hasadın bu ay içerisinde tamamlanması bekleniyor.
Evet, bölgemizde hemen boz hemen kırmızı fıstık hasadı başlamıştır. Olgunlaşmış kırmızı fıstıklar yer yer toplanmaktadır. Çiftçilerimizin acele etmesinin en büyük nedeni hırsızlıktan dolayı hemen fıstıklarını topluyorlar.
Fıstık üretiminde Kilis, Türkiye'de 7. sırada bulunurken 75 bin dekar alanda üretim yapılıyor. 4500 ton ürün elde ediliyor. Fıstıkların hırsızlık olaylarına karşı tarla sahipleri tarafından erken toplanıyor. Fıstık üreticisi Süleyman Mercimek, fıstık hasadının başladığını ifade ederek kızarmış fıstıkların hasadına başlandığını dile getirdi.
Marketlerde, manavlarda 140-150 liraya satılmaktadır. Ama çiftçimiz fıstığı sattığında 60 liraya 70 liraya satılmaktadır. Kırmızı fıstık. Bu sene mahsul az, geçen senelere göre. Çiftçilerimizin beklentisi o ama nasıl olur bunu zaman gösterir.